Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bu oyunun ismini bilmiyoruz ama.
Bugün bu oyunu oynuyoruz.
Ee, bu, bu oyunun ismi şey e, pul atma oyunu.
Evet. He, pul atma. Bunun ismi pul mu?
Evet. Pul, evet.
Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım.
Kenan'la Zeynep oynuyor arkadaşlar. Ben onu izliyorum.
Aa, bu havadan girdi.
Hayır.
Yukarıdan girdi.
Arkadaşlar bu oyunun amacı
Yukarıdan gidenler yukarıdan gidenler sayılmıyor ona göre.
arkadaşlar arkadaşlar bütün taşlarınızı bitirmeniz lazım.
Gene bu da yukarıdan girdi. Bu da yukarıdan girdi.
Zeynep birazcık daha hızlı oynar mısın? Yoksa sonsuza kadar yeniriz. Aa, Kenan bitirdi. Bir oldu. Devam. Pulları ayırın.
bir sıfır arkadaşlar.
Ver.
Şu an bir sıfır Kenan önde.
Aynen.
Bekleyin bir toplayayım şunları.
Arkadaşlar üç defa yenen kazanıyor.
Ay.
Şu an Zeynep iyi gidiyor arkadaşlar. Aa, yere düştü.
Yere, evet, evet yere düşen taşı verin.
Nerede?
Devam, devam, devam.
Bu havadan girdi.
Havadan girenler sayılmaz, sayılmaz.
Nerede?
Zeynep hızlı ol bak.
Ay, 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 ay. Ay, bir tanesi yok. Ha, buldum.
Evet, evet, evet Zeynep, evet.
Zeynep bu senin.
Zeynep, Zeynep bunu e, içi kendi
Hayır, bu ortadan girenler sayılıyor Kenan.
Arkadaşlar
neyse geliyor.
şu an şu an mücadele çok Allah yere çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlandı.
Zeynep yukarıdan gitti o attı.
Yere düşen
O yukarıdan gitti Zeynep'in attığı şey.
Bir yine gitti.
Bu da yukarıdan gitti.
Ya yukarıdan gelenler sayılsın.
Ay.
sayılmaz. O zaman oyun oyunun kurallarına uyulmamış olur.
Anne anne bana versen. Anne ben. Zeynep yukarıdan atma.
Bir tane daha taş düştü.
Ne yapayım, taş gidiyor. Ben kendisi yapmıyorum.
Arkadaşlar bir tane daha taş düştü.
Evet arkadaşlar, bu ikinci oyun bitti mi Kenan?
Zeynep.
Ya ama
Aa,
Yukarıdan attın sen de.
Çınar'la oynadın mı? Çınar'ı çok yeniyorum ben.
yapacak bir şey yok mu? Mızıkçılık yapmış.
İki oldum.
Şimdi Kenan, şimdi beyaz pulları sen al, yeşil pulları Zeynep alsın.
Dur. Arkadaşlar bir tane taş düştü.
Değiştirelim.
Biz taşlarımızı saysanıza.
Altı olsun. İkinizde de altı tane pul olsun.
Dört, beş.
Zeynep şunu ver altı tane bende.
Bir tane de orada bir tane daha var sanki.
Ben de
Ben öyle görüyorum. Elini çek Zeynep. Var beyaz duvara dayalı.
Ee, burada da var Zeynep.
Zeynep duvara dayalı görüyorum.
Zeynep.
Evet. Tamam.
Ben de beş var.
Bir tane yeşil pul eksik.
Bakın sayın.
Ben de bir tane fırladı şuraya. Buraya bir tane fırladı.
Yeşil pul eksik bir tane. O zaman beş pul yapalım. Kenan sen bir tane pulunu çıkar. Tamam, beş pulla.
Sen tekrar say bakayım.
Ya beş oldu işte.
Say say yine de belki de çok
Tamam. Beş tamam.
İki,
olabilir.
Evet, son oyun bu.
üç, tam beş.
Eğer Kenan kazanırsa son oyun olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de o sırada taşları attım.
Bir, iki, üç. Ya ama arkaya kaçıyor. Dur alayım.
Evet Zeynep, ben bu sefer seni tutuyorum. Çünkü Kenan iki sıfır önde, o yüzden seni destekliyorum. Birazcık daha seri oyna yani, o yüzden.
Zeynep. Zeynep.
Zeynep çok yavaş oynuyor.
Kenan çok hızlı.
Ortada.
Pırrrr gibi.
Zeynep hayır ya.
<laughs> Tamam tamam.
Burada, burada işte burada.
<laughs>
Ortadan sokma. Elinle ortadan sokuyorsun.
Zeynep hızlı, seni tutuyoruz.
Hadi Zeynep. Üç oldum.
Ve Kenan'ı alkışlıyoruz. Oyunun kazananı, oyunun kazananı Kenan.
Şimdi sıra ben de. Az önce bana.
Kenan'ın elini havaya kaldıralım. Kenan'ın elini havaya kaldırın.
Hadi beni kaldır.
Alkışlıyoruz Kenan'ı.
Benimki de aşağıda.
Alkışlıyoruz. <laughs> Sen aşağıdasın, evet. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz
Zirvedeyim.
Like, abone
beğen, like atmayı unutmayın.
Beğenmeyi, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın.
olun. Zil tuşunu açın.
Öpüyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye. Sonra da Çınar'la çekeceğim.
Bye bye.
Bye bye.